Fikri Bey, bakın bu kabrio aracımız yedi ileri şanzıman vitesi sahiptir. Bu çok önemli bir özellik. Tam iki yüz yirmi iki beygir gücündedir. Şu tavan tam on dokuz saniyede açılmaktadır. Bir gelin Allah aşkına. Yani şu arabaya bir yakından bakalım. Şu navigasyon sistemi, telefon, aklınıza gelebilecek her türlü konfor bu arabada sağlanmıştır. Kesinlikle kaçırmayın bu arabayı.
Peki sağ ol. Başka bir zaman bakarım tekrar.
Sen gelsene bir.
Buyurun Timur Bey.
Müşteriyle konuşurken elini kolunu fazla sallamayacaksın. Bu bir. Gereksiz bir kelime dahi etmeyeceksin. Bu iki. Bir de karpuz satar gibi arabaya pat pat vurmayacaksın. Bu da üç. Bir daha bunları yaptığını görürsem, o müşterinin arkasından bir şey söyledin ya, onu aynen ben sana söylerim.
Ne? Ne dedim ki Timur Bey?
Anladın mı? Yürü şimdi. Ah Turan Usta neredesin ya? Seni görmedim bütün günüm ters gidiyor ya.
Biraz geciktim.
Eline ne oldu abi?
Hiç ufak bir kaza.
Ya şöyle doğru düzgün pansuman falan yapsaydık.
Yok yok mühim değil. Ben aşağıdayım.
Turan Usta bu M L üç yüz ellinin kolonları ne oldu?
Onları dünden hazırlamıştık.
Güzel. Yemekler hazır mı?
Yemekler?
Hı.
Tabii tabii. Şimdiden başladılar hazırlanmaya. Yarın akşam bekliyoruz.
Benim kız da gelecek, bir mahsuru yok değil mi?
Olur mu? Çok seviniriz.
Turan Usta, Timur Bey seni soruyordu.
Tamam, görüştüm ben kendisiyle.
Tamam.
Sinan, ilk beraber olduğumuz günü hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Sırılsıklam olmuştuk yağmurdan. Sen çok güzeldin.
O zaman sana korkuyorum demiştim.
Ben de sana ben de demiştim.
Biliyor musun? Aslında korkmuyordum. Sana o kadar güveniyordum, seni o kadar çok seviyordum ki. Ne desen yapmaya hazırdım.
Çok tatlısın Mine. Çok.
Annem arıyor. Anne ne oldu?
Neredesin sen Mine?
Geliyorum, eve geliyorum.
Baban okula gitmiş.
Ne oldu canım?
Olabilecek en kötü şey oldu. Hadi. Hadi.
Nasıl yaptın kız sen bunu? Ha? Korkmadın mı? Utanıp sıkılmadın mı? Ne diyeceğiz biz şimdi babana? Vallahi kalpten gidecek adam.
Onunlaydın değil mi? Aferin. Olacağı buydu.
Sen ne adlar karıştırıyorsun kız?
Sana ne ya?
Ne demek sana ne? Doğru konuş. Canımı sıkma benim. Abinim ben senin.
Tamam abi, Allah aşkına bir de şimdi sen başlama.
Sen ne, ne başlaması? Al işte.
Babam geldi.
Turan bak ben konuştum. Söyleneceklerin hepsini söyledim. Arkadaşlarıylaymış. Ne olur bak sinirlenme, tansiyonun çıkıyor sonra. Turan! Ne olur.
Nerede?
İçeride.
Ben hayatımda bir tek şey için yaşadım. Şerefim için. Para, pul, servet hepsi vız gelir bana. Onurlu bir ölümü, onursuz bir hayata bin kez tercih ederim. Benim onurum, namusum sizlersiniz. Annen, ablan, abin, sen. Bak bana. Kafanı kaldır bana bak. Ne görüyorsun karşında?
Baba ben.
Kendini savunma. Ne görüyorsun karşında onu söyle. Ben sana söyleyeyim. Ciğeri iki para etmez bir herif tarafından alaya alınmış bir adam. Kızının yalancı olduğunu öğrenmiş bir baba.
Bu son olsun Mine. Bir daha seninle ilgili herhangi bir mesele kimseden, hiç kimseden duymak istemiyorum. Kendine gel, aklını başına al.
Ne yapıyorsun kızım burada?
Seni seyrediyorum.
Saat kaç?
Sekiz.
Ee, geç kalmadın mı sen? Ayten Hanım nerede? Saat çalmadı mı?
Saati ben kapattım. İlk ders boş zaten, spor hocası gelmiyor. Sakatlanmış.
Numara yapmıyorsun değil mi?
Kahvaltı edelim mi beraber? İkimiz. Sonraki derse yetişirim.
Tamam, öyle olsun küçük cadı.
Aa kız anne, gel şu çalıdan alalım ya.
Yok kızım, çalı dünyanın parası. Ayşe kadın alırız.
İyi de onun zeytinyağlısı güzel olmuyor.
Ay ne oluyor sana bugün? Her zaman hadi hadi diyen, çekiştiren Emine bugün sosyete pazarına çıkmış gibisin maşallah.
Aman yok be anne. Babamın patronu gelecek ya, eksik bir şey olmasın diye dedim.
Allah'a bin şükür kızım, her şeyimiz var bizim. Hem patron gelecek diye de öyle kendimizi zengin gösterecek halimiz yok değil mi?
Aman be anne, alt tarafı bir çalı alacaksın, altınlarını bozdur demedik.
Şuna bak şuna. Elimiz kolumuz doldu taştı, hala altınlar diyorsun. Kimseye ayıp mayıp olmaz. Bir kilo fasulye versene.
Aman hiç değişmeyin değil mi? Nasıl bıraktıysam öyle kalın. Yok orası tıkalıdır girmeyelim. Yok sen şurada inip yürüsen olmaz mı? Hep aynı terane, hep aynı.
İkinci Viyana kuşatmasında Osmanlı Devleti'nin başarısız olmasının en önemli nedeni kuşatmanın uzun sürmesi ve bu süre içerisinde Avrupa'nın Avusturya'ya destek gönderecek zamanı bulabilmesidir. Ee, tabii bu seferin başlangıçta Viyana'yı almak amacıyla düzenlenmemesi de başarısızlığın nedeni sayılabilir. Kitapta ayrıca Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın yakındaki kişiler tarafından dolduruşa getirildiği yazıyor ama bence bunlar dedikodu hocam.
<laughs> Tamam çocuklar, çıkabilirsiniz. Aferin. Aferin Mine.
Yine aferin kaptın kızım ya. Ne ara ezberliyorsun bu kadar şeyi?
Ezberlemiyorum, okuyorum o kadar.
Senin kafan bir şey mi bozuk?
Babam yine. Akşam fena kavga ettik.
Hadi ya. E benim vaktim var, biraz laflayalım istersen.
Yok, Sinan gelecek.